Ee, tekrardan hoş geldiniz. Ee, beni tanımayanlar için kısaca kendimi tanıtayım tekrardan. Mukadder Akpınar ben. Ee, on bir yıldır İdea Teknoloji'de çalışıyorum. Ee, dört yıldır da elektronik finans uygulamalar tarafında ürün yöneticisi olarak görev alıyorum. Ee, şimdi e-İrsaliye tarafını, mevzuat tarafını e, konuştuk. Ben e, aslında irsaliyelerinizi bizim sisteme nasıl göndereceksiniz? E, sistemimize neler yapabilirsiniz? Aslında bunlarla ilgili size daha e, detay vermek istiyorum. Ee, şimdi e-İrsaliye konuştuk, ne olduğunu e, aslında biliyoruz. Kağıt irsaliyenin elektronik hali aslında kısacası. Ee, biz burada zaten e, şu an süreçler sürekli güncelleniyor. Gelir İdaresi Başkanlığı'nda olsun ki e, katıldığımız toplantılarda e, başka güncellemelerin de olabileceği, işte e, e-arşiv fatura gibi, e-İrsaliye arşiv gibi bir şeyde gelebileceği gibi duyumlar var. Sürekli aslında kılavuzlar, mevzuatlar güncelleniyor ve biz bunları takip ederek sistemlerimizi bunlara göre uyarlıyoruz. Tabii ki bu sadece e-İrsaliye için geçerli değil. E-fatura, e-defter, e-arşiv fatura, tüm e-ler için aslında e, mevzuat ve uygulama takiplerimiz var. Sizlerin yapması gereken bir şey olduğu durumda müşterilerimizin, ki biz bunu olabildiğince kendi taraflarımızda yapmaya çalışıyoruz. İşte U B L T R geçişinde, iki bir geçişinde olsun veya e, Ağustos ayında e-defter beratlarına eklenen e, beş ana hesabını alacak borç toplamı gibi hesapların eklenmesi olsun. Bizlerin yapabileceği durumlarda zaten onları sistemimizde otomatik yapıyoruz ama mutlaka sizin o güncellemelere göre yapmanız gereken şeyler varsa zaten bunları sizlere bildiriyoruz. Ee, e-İrsaliye ile ilgili ben birazdan fonksiyonları anlatacağım. Aslında e-fatura gibi düşünüyoruz biz e-İrsaliye'yi de. Yani bizim sistemle entegrasyon amacında e, anlamında bakarsak irsaliyelerinizi gönderip bizim onları işleyip Gelir İdaresi Başkanlığı'na göndereceğimiz, alıcıya gitti mi durumlarını takip edebileceğimiz, e, aynı şekilde gelen e-İrsaliye'nin bizim sisteme düşüp kendi sistemlerinize entegre edebileceğiniz bir altyapı, bir sistem oluşturduk aslında. Ee, yararlanma yöntemleri aslında e-fatura ile yine aynı. Hani e-fatura, e-arşiv faturada neler yapabiliyorsanız aslında e-İrsaliye'de de aynı fonksiyoneliteleri sağladık. E, çünkü e, e-fatura çözümlerimizde hani e, tüm müşterilerimizi e, yani tüm müşterilerimize destek verebilecek şekilde yapılar kuruyoruz. E, işte X M L entegrasyonlarımız var biliyorsunuz. İşte orada müşterilerimiz farklı farklı X M L şablonları kullanabiliyor. Orada zorlamıyoruz müşteriyi. Tabii ki standart bir basit bir X M L şablonu sunuyoruz. Onu kullanan genelde müşterilerimiz onu kullanıyor ama farklı yöntemler, farklı X M L şablonları kullanabiliyor. Excel kullanan müşterilerimiz var. Portalımızı kullanan müşterilerimiz var. E-İrsaliye'de de yine aynı şekilde bir e, sistem kurduk müşterilerimiz için. Dolayısıyla E R P sistemimizden, yani irsaliyelerinizi oluşturduğunuz sistemden yine irsaliyelerinizi kestikten sonra bizim sistemimize aslında bir entegrasyon çalışması yapacağız sizinle birlikte.
Ee, yine dediğim gibi e-İrsaliye'de de yine bir portal uygulamamız var. E, testte ve canlıda. E, E-Fatura portalımızın aslında içerisine bir e, menü olarak koyduk. Yani e-İrsaliye hizmeti alan müşterilerimiz e, şu an kullandığınız e-faturada, e-arşiv faturada, e-defterde kullandığınız portal uygulamamıza giriş yaptığında bir e-İrsaliye menüsüyle karşılaşacaklar. İşte gelen irsaliye, gelen irsaliye gibi irsaliye ile ilgili aslında tüm e, menülere bu, bu portalımız üzerinden erişim sağlayabileceksiniz. E, şu an test ortamımızda zaten uygulamalarımız açık. E, e-İrsaliye hizmeti dediğim gibi kullanan müşterilerimiz için testler e, başladı ve devam ediyor. E, üçüncü yöntem ise firmaya özel VisionPlus e-İrsaliye özel entegrasyon çözümü. Aslında bu e, yani İdea Teknoloji iki bin beş yılında kurulmuş bir şirket ve bizim aslında e, bu elektronik e-dönüşüm projelerinin önce diyeyim, saha satış tarafında aslında müşterilerimiz var. Bizim saha satış uygulamalarını kullanan müşterilerimiz var. Sonuçta o müşterilerimize destek sağlamak için saha satış tarafındaki irsaliyelerin de aktarımı var. E, bu da aslında üçüncü yöntemde onları içeren e, bir çözümümüz. E, bu entegrasyon aslında zaten çoğu müşterimizle bu birinci yöntemdeki bir entegrasyon çalışması yapacağız. Yani normal E R P'nizde işte S A P olsun, e, yani irsaliyeyi nerede kesiyorsanız mesela e, taşımacılık firmalarının irsaliye kestiği müşterilerimiz var, işte D H L gibi. Hani irsaliye nerede kesiliyorsa aslında o irsaliyenin oluştuğu sistemden, sistemden bize veri aktarılmasını sağlayacağız sizlerle ve teknik ekiplerinizle birlikte. E, İrsaliye dediğim gibi E R P'nizde yine oluşturacaksınız, sonuçta ana veriniz orada. Biz aslında onun e, bir postacı konumundayız aslında. Siz bize irsaliye gönderiyorsunuz, biz onu e-İrsaliye çeviriyoruz. Format dönüşümleri yapıp, dizaynınızı yapıp, kare kodu da ekleyip aslında gelir idaresinin başkanlığına gönderip sonradan onun durumunu takip ediyoruz. Ee, gelen e-İrsaliye de yine aynı şekilde sonuçta entegratör firmanız biz olduğumuz durumda gelen irsaliyeniz bizim portalımıza düşecek. Bizim portalımızdan yine portal üzerinden e, ya da web servis üzerinden, F T P üzerinden size irsaliyelerinizi, gelen irsaliyelerinizi de istediğiniz formatta aktarabiliyoruz. Dilerseniz bunları otomatik olarak E R P tarafınızda alabilirsiniz. E, E-faturada gelen e-fatura entegrasyonu yapan müşterilerimiz var. Daha yüzde yüz değil. Ee, ama gelen e-İrsaliye'de de yine aynı şekilde e, yapılabilir. Ee, bununla ilgili de entegrasyon çalışmasını beraber yürütebiliriz. İkinci yöntem e, şey dedik, e-İrsaliye portalımızdan da yararlanabilirsiniz. Zaten entegrasyon yapsanız da portalımız yine her durumda açık. E, portal uygulamamızdan manuel e-İrsaliye oluşturabilirsiniz. Hatırlarsınız yeni fatura girişi ekranımız var. Onun gibi bir tane e, yeni irsaliye girişi ekranı yaptık. Buradan e, manuel belki, çünkü bazı müşterilerimizden duyuyoruz hani biz tek tük irsaliye kesiyoruz. E, bunları hani belki entegrasyon çalışması yapmak yerine manuel girmeyi tercih edebilirsiniz. Bu arada birkaç tane hani aralarda e, yani önceki toplantılarımda da duymuştum. Mesela bazı müşterilerimiz şey diyor.
Biz irsaliye kesmiyoruz, o zaman biz e-irsaliye geçmeyeceğiz. Hayır, irsaliye kesmeyebilirsiniz ama irsaliye aldı, alıyorsanız e, zaten yine e-irsaliye mükellefi olmanız gerekiyor. E, portal uygulamamızdan dediğim gibi e-irsaliye oluşturabilirsiniz, e-irsaliyelerinizi görüntüleyebilirsiniz, gelen giden tüm irsaliyelerinizi görüntüleyebilirsiniz, raporlar alabilirsiniz. E, bu durumda tabii manuel girecekseniz eğer E R P'nize girdikten sonra bize de bizim portala girmeniz gerekiyor. E, ya da yine bir Excel şablonuyla yükleme seçeneği de var. Aslında e, yani benim şeyim Excel kullanmanızı aslında ben pek önermiyorum. Yani biz e-fatura, e-arşiv faturada evet Excel formatını destekliyoruz. E-İrsaliye'de de destekliyoruz. Ama Excel dediğimiz şey açıkçası çok hataya sebep olabilen bir format. İşte tarih kolonlarını özellikle yaşıyoruz. Hani tarih formatı mesela E R P'den çıktı alınırken Excel şablonunda tarih nümerik bir şeye dönüşebiliyor veya tam tersi. Yani o yüzden mümkünse eğer e, e-İrsaliye'de sizden hani e-faturada Excel kullanıyor olabilirsiniz ama mümkünse zaten e-İrsaliye için sıfırdan aslında bir entegrasyon çalışması yapacağız birlikte. E, teknik ekiplerinizi aslında baştan X M L şablonu üzerinden başlayabilirsek, e, yani benim gördüğüm hani eski yazılım kökenliyim ben. E, X M L şablonunu her zaman daha çok öneriyoruz. O yüzden bunu da e, sizleri herkesi burada görmüşken e, söylemek istedim. E, Entegrasyon modeli kullanılan E R P çözümüne göre değişebilir dedik. Burada bahsettiğimiz aslında dediğim gibi hani e, S A P'nin mesela e, irsaliye formatı var. E, hani S A P uzmanları daha iyi bilir ama benim eski çalışmalarımdan bildiğim D S A D V tipinde mesela irsaliye çıktısı alınıyor I D O C formatında. Hani bunu da yükleyen olabilir. Dediğim gibi başka X M L şablonu da yükleyen olabilir. E, yeter ki Gelir Dairesi Başkanlığı'nın istediği irsaliye ile ilgili bilgileri içeren X M L olsun. Her türlü X M L'i biz içeri alabiliriz. E, çünkü e, her firma için, her müşterimiz için biz e, her bir X M L şablonu ayrı olarak değerlendiriyoruz ve her firmaya özel bir mapping çalışması yapıyoruz. O yüzden her firmanın birbirinden aslında bağımsız yürüyor süreçleri. O yüzden biz hep e, tüm çözümlerimizde aslında gelip hani E R P'ye bir şey kurmuyoruz. Çünkü biz diyoruz ki biz platform bağımsız çözümler sunuyoruz. Hangi platformu kullanıyor olursanız olun bizimle entegrasyon yapabilirsiniz diyoruz. E, zaten e, proje yöneticiniz e, hani e-fatura, e-arşiv fatura, e-defterde tüm e-dönüşümler, dönüşüm ürünlerinde olduğu gibi e-İrsaliye'de de yine e, bir proje yöneticiniz olacak. Destek masamız her zaman zaten size yanıt vermeye hazır. E, onlarla bu irsaliye süreçlerinde bize nasıl gönderebilirsiniz formatları, teknik ekiplerinizle iletişim olsun. E, bunların hepsi zaten e, ayrı ayrı hepsi değerlendirilecek.
E, raporlama, e, yine raporlarımız olacak portalımızdan alabildiğiniz. E, İdea Küp denen bizim e, kendi Ar Ge ekibimizin, yazılım ekibimizin yaptığı aslında biz bir rapor tool'u kullanıyoruz. Bu sürükle bırak teknolojiyle e, oluşturuluyor raporlar. Hatırlarsınız kendi e, view'lerinizi oluşturabiliyorsunuz. İhtiyacınız olmadan kolonları kaldırabiliyorsunuz veya sistemde hiç olmayan bir rapor vardır ama ihtiyacınız vardır. Hani bunlarla ilgili bize talep kaydı açtığınızda zaten onları tabii ki sistem de el veriyorsa, yani hani bizim sistemde olmayan bir datanın raporunu istediğinizde tabii bunu ne yazık ki size sağlayamayabiliyoruz ama sistemde olan verilerle ilgili raporlar istediğinizde o rapor taleplerinizi yine e-İrsaliye'de de yapıyor olacağız. Toplu ve tek olarak yazdırma, hani yazdırmadan bahsettik. Mal çıkışıyla beraber mutlaka araçta bir tane çıktının olması lazım diye. E-faturada olduğu gibi yine e-İrsaliye'de de tekli veya toplu olarak e, irsaliye çıktığınızı portalımızdan yazdırabileceksiniz. İşte A dört, A beş gibi farklı boyutlarda yazdırabiliyorsunuz. Zaten e, fatur-, irsaliye dizaynınızı da e, bizler yapıyor olacağız. E, orada yine standart bir irsaliye dizaynımız var. Ee, birazdan göstereceğim ama bunun, bunun üzerinde değişiklik talepleriniz olabilir. Hani sıfırdan bir dizayn yapmak isteyebilirsiniz. Ee, bununla ilgili talepleri ilettiğinizde dizaynınızda gerekli güncellemeyi yapabiliriz. Ee, arşivleme ve sınırsız saklama alanı, e, zaten on yıl boyunca biz tüm verilerinizi, elektronik verilerinizi sistemlerimize saklıyoruz. E-İrsaliye'de de yine bu e, devam ediyor olacak. E, entegratör değişimlerinde hani bize başka entegratör firmalardan gelen müşterilerimiz de var. Orada yaptığımız, hani sunduğumuz bir hizmet, e, önceki arşivini alıp bize verdiğinde U B L T R olarak onları da sisteme aktarıp böylece tüm aslında eski ve yeni arşiv aslında tüm arşivine tek bir yerden sorgulama imkanı sunuyoruz. E-İrsaliye'de de yine aynı şekilde olacak. Ve istediğinizde arşivinize istediğiniz zaman portaldan, web servisten e, ulaşabilirsiniz. Ee, sorgulama, işte irsaliyem gitti mi, Gelir İdaresi Başkanlığı'ndan hata aldı mı, alıcıya gitti mi, alıcı reddetti mi, kabul etti mi, reddettiyse niye etti veya hata aldıysa niye hata aldı gibi irsaliyenin de e-faturadaki gibi e, tek tek adım adım statü takibini yapabilmek için e, statü, ta-, e, statü durumlarını tekrar irsaliyelere koyduk e-faturadaki gibi. Ve workflow, iş akışı, hani gelen faturada nasıldı? Gelen fatura firmanıza geldiğinde kimler onaylasın? İşte ticari faturası biliyorsunuz sekiz gün içerisinde e, reddedecekseniz özellikle red yanıtını vermeniz lazım ki sekiz günden sonra red verilemiyor. Bununla ilgili çoğu müşterimiz e, onay sürecini bizim sistemde tanımlatıp işte V K N bazlı olsun, yani vergi num-, e, tedarikçinin vergi numarası bazlı, tutar bazlı gibi belli kriterlerde e, onay süreci kurgulatabiliyordu. E-İrsaliye'de de yine bu yapılabilecek. E-İrsaliye'de tek farkı e-faturanın onay sürecinden, e-faturada belgeye onay veriyorsunuz. Yani kabul veya reddi belge bazında veriyorsunuz. Ben bu faturayı kabul ettim veya reddettim.
E-İrsaliye'de ise ürün bazında e, onay verebiliyorsunuz. Hatta mesela diyelim ki üç kalemlik bir irsaliyeniz var. E, birinci kaleminde mesela on tane e, kalem olsun. Ya kalem demeyeyim, on tane kitap olsun mesela. on kitabın altısını kabul ettim, dördünü reddettim bile diyebiliyorsunuz. Yani satırı kendi içinde bile bölebiliyorsunuz. E-İrsaliye'de öyle bir e, onay süreci kurgulanıyor. E, bu onay süreçlerinizi e, bizlere hani aktarıp irsaliyede de nasıl yürütmek istiyorsunuz? E, onları aktardığınız durumda yine e, uyarlama ekiplerimiz onay süreçlerinizi sistemde kurgulayabilecek. Tabii bunlarla ilgili hani irsaliye acaba benim onayıma geldi mi, sisteme irsaliye düştü mü, sürekli girip portalı e, takip etmek yerine e-faturada olduğu gibi yine e, mail uyarı sistemlerimiz var. Onayınıza bir irsaliye düştüğünde mail gelecek. İşte her sabah e, bak onayına şu irsaliyeler bekliyor diye bir uyarı maili gelecek. E, o şekilde de hani sürekli girip refresh etmek yerine zaten biz sizi e, uyarıyor olacağız. Ee, özelleştirilebilir e-İrsaliye tasarımı var dedik. Hani firmaya özel zaten e, logonuzun eklendiği bir e-İrsaliye şablonu yapıyoruz. Dediğim gibi e, renk değişiklikleri olsun, işte kolon değişiklikleri, data değişikliği, istediğiniz gibi değişiklikleri bize bildirdiğinizde irsaliye tasarımınızı güncelliyoruz. İrsaliyeyi dosya ekleyebiliyoruz. Faturada da vardı bu özellik. Hani karşı tarafı irsaliye göndereceğinizde irsaliyeye dosya ekleyip, ekleyip gönderebiliriz. Ama tabii ki biz gönderdiğimizde karşı tarafın açabiliyor olması tamamen kendi kullandığı sistemle alakalı. Yani sonuçta U B L'in içerisine e, biz bir not, e, şey e, dosya bölümü koyuyoruz ama karşı tarafın kullandığı sistemin de o dosyayı açabiliyor olması, yani onu destekleyecek bir uygulama kullanıyor olması gerekecek. E, İrsaliye'de not yine gönderebiliyorsunuz. Notlar çok kullanılıyor. Bu alt tarafta biliyorsunuz e, olan bölüm. E, satır bazında kısmi kabul ret olanağı dedik. Çoklu kullanıcı desteği, istediğiniz kadar kullanıcı tanımlayıp e, uygulamamızı kullandırabilirsiniz. E, şubelerinizi tanımlayabilirsiniz. Mesela irsaliyenin aslında bizim şu an için ilk başta gördüğümüz en büyük avantajlarından birisi, depoları, şubeleri olan e, müşterilerimizin aslında kendi içindeki sevkiyatları bile, yani sevk irsaliyelerini bile e-irsaliyeye çevirmesi e, çok büyük bir hem kağıttan tasarruf hem e, takip açısından e, sağlıklı bir, daha sağlıklı bir takip yaratacak. Hani bir üç aylık bir geçiş süreci var dedik. Hani e-irsaliyeye kayıtlı olduğunuz andan itibaren ilk üç ay kağıt irsaliye kesebiliyorsunuz. Yani bizim önereceğimiz şey aslında tüm müşterilerimize görüştüğümüzde diyeceğiz bunu. E, e-İrsaliye'ye geçin. Nasıl olsa bir Ocak iki bin on dokuzda şu an taslak tebliğe göre geçilecek. En azından şubeleriniz arasında, depolarınız arasındaki, yani aynı vergi kimlik numarası altındaki firm, e, şubeleriniz arasındaki sevkiyatlarınızı e-İrsaliye olarak yapın. Görün süreci, hani ondan sonra zaten diğer müşterilere e-İrsaliye kesmenizde herhangi bir şey kalmayacak. Zaten sistemi de görmüş olacaksınız. O üç aylık aslında o geçiş sürecini bence iyi değerlendirmek gerekiyor.
E, kullanıcı yetkilendirmesi verebiliyorsunuz. İşte X kullanıcısı e, gelen irsaliye menüsünü görsün, Y kullanıcısı gideni görsün, işte veya şu kullanıcı bütün hepsini görsün gibi yine yetki bazlı e, işlemler yapı-, yaptırılabiliyor. E, hatırlatma ve uyarı sistemimiz var dedik. E-postalarımız sürekli zaten sistemden otomatik olarak geliyor olacak. E, entegratör değişiminde dedik hani arşivinize aktarabiliyorsunuz. Ve irsaliye numarasının otomatik üretimi. E, faturada olduğu gibi fatura numarasını bizim üretmemizi isteyen müşterilerimize fatura numarasını biz üretebiliyoruz. İrsaliyede de yine aynı şekilde e, bir e-irsaliye numarası var. E, ve bunun üretimini bizim, bizim yapmamızı istediğiniz durumda yine bu numarayı biz üretiyor olacağız. E, kare kod ekleme aslında bunu temel özellik olarak koyduk çünkü kare kodsuz bir e, e-irsaliye olamaz. O yüzden e, kare kodu biz sizden istemeyeceğiz. Zaten kare kod irsaliye içerisindeki bilgilerden e, oluştuğu için kare kodu dizaynınızda biz otomatik olarak ekleyeceğiz. E, mali mührünüze yine ihtiyacımız yok. Sadece bir kerelik e, e-irsaliye hizmetinizi ilk başta Gelir İdaresi Başkanlığı'nı aktif edeceğimiz zaman karşılıklı bir mali mühürlü bir imzalama işlemi yapacağız. Onun dışında e, e-faturada olduğu gibi mali mührünüz sizde kalıyor olacak. Biz zaten H S M cihazıyla irsaliyelerinizi faturada olduğu gibi e, otomatik olarak imzalıyoruz. E, ve adres defteri, e, manuel irsaliye, manuel fatura giren müşterilerimiz de var mesela bu Excel veya yükleyenlerde. E, bir adres defterinizi oluşturuyoruz. Yani müşterilerinizin adres defteri daha doğrusu, işte müşteri vergi numarası, ticari ünvanı, adres bilgileri gibi. Her girdiğiniz irsaliyede mesela manuel irsaliye gireceğiniz zaman o adres defterinden e, otomatik bilgileri e, getirebiliyoruz. Böylece daha hızlı e, manuel olarak irsaliyede kesebilirsiniz. E, E-faturadaki yöntemlerin aynısını yine e-irsaliyede de sağlayacağız demiştik. E, nasıl oluşturabilirsiniz e-irsaliye sistemimizde? X M L yükleyerek, X M L'i web servisle, F T P ile ya da portalımızdan manuel yükleyerek X M L dosyanızı sistemimize yükleyebilirsiniz. E, tabii şey, portaldan manuel yüklemeyi çok önermiyoruz. Çünkü zaten X M L dosyasının amacı sistemlerin otomatik konuşması, herhangi bir kullanıcının müdahalesine gerek kalmaması. Hani X M L e, oluşturma işlemini bir kere yaptıktan sonra otomatik olarak işte tamamen süreçlerinize bağlı olarak anlık gönderebilirsiniz bize, bir saatte bir gönderebilirsiniz, her gece gönderebilirsiniz. Tamamen o aslında e, iş, yani irsaliye e, kesip müşterinize ulaştırma şekliyle alakalı olarak o periyodu ayarlayıp direkt bizim sistemimizde otomatik olarak X M L'i gönderebilirsiniz. E, U B L T R dosyası yükleyerek, şimdi biliyorsunuz e, e-faturada e, invoice tipinde U B L T R oluşturulup gönderiliyor Gelir İdaresi Başkanlığı'na. İrsaliyenin ise şablonu e, Dispatch Advice tipinde U B L T R formatı. E, U B L T R oluşturan müşterilerimiz vardı e-faturada, e-irsaliyede de olabilir. Hani gerek yok ama sistemi o şekilde hazırlıyor olabilir. Bu U B L T R yükleyen müşterilerimiz de yine sistemimizde web servisle veya portaldan manuel yükleyerek U B L T R dosyalarını sisteme aktarabilir.
Excel, C S V, T X T yükleyerek demiştik. Onu portaldan yine manuel yüklemeniz lazım ve e, bizim belirlediğimiz bir Excel şablonu var. E, o şablonda olması lazım. Dediğim gibi ama çok önermiyorum ben Excel. Ve e, portaldan manuel e, yükleyerek de irsaliyenizi oluşturabilirsiniz. Bir irsaliyede, e-irsaliyede bulunması gereken zorunlu alanlar: e-irsaliye numarası, e-faturadaki gibi on altı hane, e, ilk üç hane yine prefix, sonraki dört hane yıl, e, sonraki dokuz hanede e, her yeni yıl baş, başında, yani belge tarihinin yılı değiştiğinde e, birden başlayıp sıralı olarak müteselsil olarak devam etmesi gereken numara. E, irsaliyenin düzenlenme tarihi, düzenlenme zamanı, e, düzenleyenin adı, ünvanı, adresi, vergi dairesi, aslında bu sizin şirketinizin bilgileri. Müşterinin adı, ünvanı, adresi gibi bilgiler, bu da irsaliye alıcısının bilgileri. Taşınan malın nevi, miktarı, ürün adı, birimi ve e, kodu. Aslında burada şey, e, görüyorsunuz tutar alanları zorunlu değil. Ama tut, yine tutar alanları var, opsiyonel olarak kullanılabiliyor. Yani ürün bazında, satır bazında olsun veya irsaliyenin toplamı bazında olsun tutar alanlarını, fiyatı yine belirtebiliyorsunuz ama zorunlu değil. E, fiili sevk tarihi ve zamanı hem tarih hem zaman, saat, dakika, saniye olarak sizden isteniyor. E, ve eğer bazen işte fatura irsaliyeden önce kesilebiliyor. Bu gibi durumda e, faturanın numarası ve tarihini de irsaliyede e, belirtmeniz gerekecek. Seçimli alanlar, e, işte e-irsaliyenin alıcısının haricinde malları satın alan taraf olabilir. İşte e-irsaliyeyi düzenleyen haricinde malları satan taraf olabilir gibi e, bir sürü opsiyonel alan var. Onun dışında işte siparişten irsaliyeye dönüştüyse sipariş numarası ve sipariş tarihini yine belirtmeniz gerekiyor. E, taşımayı yapan şoför bilgisi, onun işte T C K N'si, Dorse, Plakano gibi alanlarda yine opsiyonel olarak belirtilebiliyor. Şimdi opsiyonel deyince aslında opsiyonel biraz riskli bir kelime oluyor. Şöyle, aslında opsiyonel demek hani her irsaliyede boş bırakın anlamında değil. Ee, burada aslında hep e, istenen, eğer bir irsaliyede varsa o bilgi, yani tutuyorsanız bu bilgiyi aslında yasal olarak da onu belirtmeniz gerekiyor. Yani o yüzden hani sistemde mesela şoför bilgisi olabilir, işte dorse plakano gibi bilgileriniz varsa hani bunları zaten e-irsaliye içerisine e, göndermenizi biz öneriyoruz. E, X M L'leri bize gönderirken sadece şu an için tebliğe, taslak tebliğe göre alıcı e-irsaliye mükellefi ise onları E R P'nizden çıkarıp bizim sisteme aktarmanız gerekiyor. Eğer alıcı e-irsaliye mükellefi değilse onları hiç e-irsaliye olarak zaten oluşturmamanız gerekiyor. Yani eğer olur da bizim sisteme yüklerseniz zaten orada şey, e, direkt yükleme aşamasında hata alacaksınız. Alıcı e-irsaliye mükellefi değildir diye. E, standart yine bir X M L şablonumuz var. Onu birazdan göstereceğim ama dediğim gibi farklı X M L şablonları da kullanılabilir.
Böyle e, e-faturadakinin aslında benzer olarak tabii alan isimleri falan farklı ve yeni eklenen alanları da ekleyerek biz bir tane X M L şablonu oluşturduk. E, şu üstteki taraf e, header bilgiler, işte irsaliye numarası, belge tarihi gibi bilgiler. Dispatch Supplier Party dediğimiz sizin şirket bilgileriniz. Bunu göndermeyebilirsiniz. Zaten bizim sistemde tanımlı olduğunuz için, müşteri kaydınız olduğu için biz sistemden otomatik bu bilgileri alabiliriz. E, Delivery Customer Party dediğimiz alıcının bilgilerini içeren yer. E, shipment dediğimiz şu bölüm, e, işte taşıma ne zaman oldu, fiili sevk tarihi ne zaman, taşımayı bir şoför yaptıysa onun bilgileri e, gibi e, bilgileri burada. Taşıyıcı firmanın bilgileri mesela onu da yazabiliyorsunuz. E, Dispatch lines dediğimizde ürünle ilgili bilgiler, ürünün işte adı, e, birimi gibi ürünle ilgili bilgiler ve yine not alanı. Aslında e-faturaya göre daha az alan var gibi. E, bu şablonda dediğim gibi bir X M L oluşturabilirsiniz. Bu formatlarımızın hepsini paylaşacağız. Ya da başka şablonlarınız varsa onları da bize iletirseniz onları da inceleyebiliriz. E, Excel dedik. Excel'i yine manuel olarak portaldan yüklemeniz gerekecek ve mutlaka bir onay adımı olması gerekecek. Yani biz e, Excel'i ilk yüklediğinizde oradaki irsaliyeleri taslak olarak kaydedeceğiz. Sonra şirketinizden birisi kontrol edip onayladıktan sonra aslında o e-irsaliye haline gelecek. Ee, biraz şey ekrana sığmadığı için tabii belli bir kısmını aldık, belli kolonlarını aldık e-irsaliyenin, şey Excel şablonunun. Ee, bunu yine format olarak paylaşacağız. Aslında e-faturadakine yine benzer şekilde e, bir şablon oluşturduk. Excel şablonu. Ee, ve U B L T R, dediğim gibi U B L T R yükleyen müşterilerimiz olabilir tabii ki ama U B L T R'de şöyle bir şey var. G İ B'in teknik kılavuzlarına belirtilen değişiklikleri sizlerin yapmanız gerekecek. Çünkü U B L T R dediğimiz şey aslında gelir dersine, Gelir İdaresi Başkanlığı'na göndermek üzere hazırlanmış bir format. Bu da e, G İ B'e giden aslında, yani zarfın içerisine konan, e, koyulan Dispatch Advice U B L T R şablonu aslında böyle bir şey. Sizin e-irsaliye verinizi biz Gelir İdaresi Başkanlığı'na göndermeden önce bu şablonu çevirip gönderiyoruz. Örnek e-irsaliyeniz. E, şu I D E, pardon. E, İ D E A'nın logosunun olduğu yerde sizin şirket logonuz olacak. Bu bizim kendi test ortamımızdan aldığımız, kendi şirketimiz adına kestiğimiz bir irsaliye. Şu taraf yine sizin şirket bilgileriniz. Aslında e-faturadan, e-arşiv faturadan çok aşinasınızdır bu dizayna. Ortada gördüğünüz gibi e, Maliye Bakanlığı'nın altında e-irsaliye yazısı var. E, burada yine irsaliye numarası, senaryo, tipi, tarihi gibi bilgiler. Burada müşterinizin bilgileri. E, şurada ürünle ilgili bilgiler. Mesela burada şey mal hizmet tutarı yazıyor ama hani tutarı göstermek istemeyen müşterimiz olacaktır genelde. Tutar alanı kaldırabiliriz. Ee, biz irsaliye şeyinde dizaynınızda kare kodu en aşağı eklemiştik. Şu an burada gözükmüyor ama hani kare kodu isterseniz direkt logonun altına da ekleyebiliriz.
E, portal uygulamamızla ilgili aslında şey, e, nereleri değiştirdik, neler ekledik aslında onlardan bahsedeceğim. Dediğim gibi zaten test ortamımızda şu an e-İrsaliye e, ürünümüz hazır. Hem web servis tarafını test edebilirsiniz, hem portalı kullanabilirsiniz. E, E-fatura mükellefleri diye bir ekranımız vardı. Burada e-fatura mükelleflerini sorgulayabiliyordunuz. Ama Gelir İdaresi Başkanlığı bize tek bir şablon veriyor. Yani biz biliyorsunuz her dört saatte bir gidip Gelir İdaresi Başkanlığı'ndan güncel user listi alıyoruz. E, şu anki bu user listinin içerisinde firma bazında bu firma e-fatura mükellefi mi, e-irsaliye mükellefi mi gibi tek bir dosya veriyor. Biz de dedik ki hani ayrı bir ekran yapmak yerine bir aynı ekrana e, bir tane şey e, müşteri e-irsaliye alias diye bir panel koyalım ve mükellefin e-irsaliye posta kutularını tek ekrandan yine size gösterelim. Yani siz bir ekrandan firmanın hem e-fatura hem, hem e-irsaliye mükellefi mi olup olmadığını sorgulayabilirsiniz. Giden e-irsaliyeler menümüz. Ee, burada yine filtrelerimiz var irsaliye ile ilgili e, kullanabileceğiniz işte irsaliye numarası, tarihi, tipi gibi. Yine aslında şeylerimiz aynı, butonlar da aynı. Şu turuncu renkli butonlarımız, işte çoklu yazdırma, çoklu P D F indirme, e, görüntüleme e, gibi, U B L T R indirme gibi bir sürü seçeneği e, burada yine kullanabiliyor olacaksınız. Çift tıkladığınızda detayında e, irsaliyenin detayını görebilirsiniz. Gelen e-irsaliyeler de yine aynı şekilde. Gelen e-fatura gibi filtreler var. E, onay e, sürecimiz, e, workflow dediğimiz o onay sürecini yürütebileceğimiz e, butonumuz var. Bu da yine detayı. Onay sürecinde sadece böyle bir şöyle bir değişiklik yaptık. Bu tabii ki firmanın bize tanımlatacağı onay sürecine göre değişebilir gelen irsaliyeyi. Hani belge bazında e, demiştik hani faturada onay verilebiliyor, onay red, ama e-irsaliyede ürün bazında da verilebiliyor. Mesela bizim test ortamımızda e, depo onayı bekleniyor statüsüne geçerken e, ürün bazlı e, onay verilebilsin diye biz kendi test ortamımızda öyle bir kurgu yaptık mesela. E, orada da mesela kısmi kabul işlemlerin e, butonuna bastığımızda şurada hani depo onayı bekleniyor statüsüne alındığında kısmi kabul işlemlerine yap-, basıldığında o irsaliyedeki ürünleri listeliyoruz. Burada Gelir İdaresi Başkanlığı'nın kabul edip ettiği işte kabul miktarı, red miktarı, red nedeni, eksik miktar, fazla miktar gibi alanları e, doldurup e, tamama bastığınızda e, aslında biz o yanıtı, o ürün bazındaki kabul veya red yanıtında Gelir İdaresi Başkanlığı'nın istediği formatta uygulama yanıtı olarak e, gönderiyoruz. Ve yeni irsaliye girişi, e, bu manuel irsaliye elinizde girebileceğiniz ekran. Şurası yine e, başlık bilgileri, ürünler, araç şoför bilgisi, teslimat adresi bilgisi, taşıyıcı firma bilgisi, dorse bilgileri, not ve ek dosyaları ekleyip e, bu şekilde bir irsaliyeyi taslak olarak, manuel olarak da portalımızdan e, oluşturabilirsiniz.
Ee, benim de uygulama ile ilgili ve teknik tarafla ilgili anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Ee, her zaman tabii ki zaten sıfırdan aslında bir projeye başlıyor olacağız sizlerle birlikte. Ee, görüşüyor olacağız zaten. Şimdi e, bir yirmi dakikalık bir ara vereceğiz. Aradan sonra e-arşiv faturaya başlayacağız. E-arşiv fatura bittikten sonra tüm e-İrsaliye ve e-arşiv fatura ile ilgili soru cevaplarınızı sizlerden alıyor olacağız. Teşekkürler.